Yoğunluk önceki yıllara göre cidden çok çok daha az. Hani önceden sıra bayağı ilerlerdi. Hani buranın 2-3 misli kadar vardı. Yavaş yavaş dolmaya başlıyor işte ama bu pandemi sürecinde biraz sıkıntılar var. Pistler çok güzel. Hani önceden daha boş yerler vardı. Biraz karlar ezilmemişti. Şu an gayet iyi durumlar. Hani kar yağmış, pistler ezilmiş. Kayakçılar ve snowboardçular için cidden hani bulunmaz bir nimet Erciyes Dağı diyebilirim.
Tatil amacıyla geldim. Hafta sonunu değerlendirmek, okulun sömestr olması dolayısıyla. Eskiden beri kayak yapıyorum 13 yıldır, çocukluğumdan beri. Kayseri'de de ortam gayet güzel. Birkaç gün önce de güzel kar yağdı. Pist de gayet şu an.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.